1949 yılında yayımlanan İngiliz yazar George Orwell'in 1984 adlı romanı, dünyayı bir distopya aynasından gösteren, insan zihninin bile kontrol altına alınabileceğini anlatan unutulmaz bir eserdir. Roman, üç süper devletin hüküm sürdüğü karanlık bir gelecekte geçer. Okyanusya, Avrasya ve Doğu Asya. Sürekli savaş halindedirler ama kimse neden savaştıklarını bile bilmez. Hikayenin merkezinde Okyanusya vardır. Burada her şey parti tarafından yönetilir. Partinin başında ise her yerde gözetleyen o meşhur yüz vardır. Big Brother, Büyük Birader. Her sokakta kameralar, her evde ekranlar. İnsanlar sadece davranışlarıyla değil, düşünceleriyle de izlenir. Çünkü partinin en korkulan gücü vardır, düşünce polisi. Romanın kahramanı Winston Smith, Gerçek Bakanlığı'nda çalışır. Görevi, geçmişi yeniden yazmak. Yani partinin bugünkü yalanlarını dünkü gerçeğe dönüştürmektir. Ama Winston bir gün sorgulamaya başlar. Julia adında bir kadınla tanışır. Aşkları yasaktır çünkü aşk insanı özgürleştirir. Onların ilişkisi sisteme karşı sessiz bir başkaldırıdır. Parti dili bile değiştirir. Yeni Söylem adlı yeni bir dil yaratılır. Amaç, insanın düşünme yetisini sınırlandırmaktır. Çünkü kelimeler yok olursa düşünceler de yok olur. Gerçeği aynı anda hem bilip hem inkar etmek. Bu partinin en büyük silahıdır. Savaş barıştır. Özgürlük köleliktir. Cehalet güçtür. Bu sloganlar mantığın ölümüdür. Winston ve Julia yakalanır. Düşünce polisi onları işkenceyle yeniden eğitir. Okyanusya'da yalnızca bir gerçek vardır. Parti her zaman haklıdır. Winston artık geçmişini, duygularını, kimliğini unutmuştur. Beyni partinin istediği gibi yeniden biçimlenmiştir ve sonunda o korkunç cümleyi söyler. Big Brother'ı seviyorum. Orwell bu romanıyla bir rejimi değil bir tehlikeyi anlattı. Gerçeğin manipülasyonunu, gözetimi ve düşüncenin yok edilişini. 1984 sadece bir hikaye değil, bir uyarı manifestosudur. 352 sayfalık bu roman, 20. yüzyılın en çarpıcı distopyalarından biri olarak hala yankılanıyor. Çünkü Orwell'in anlattığı dünya aslında bizim geleceğimizdi.